Arkadaşlar İstanbul'dan herkese günaydın. Bugünkü beş dakikada kısa test videomuzda yanımızda Ducati'nin Streetfighter V dört S'i var. Bu motoru bineceğiz, kısaca yorumlayacağız. Birkaç kişiye fikirlerini soracağız. Nasıl olduğunu da yolda göreceğiz. Şimdi isterseniz gelin testimize geçelim. Ducati Streetfighter iki bin yirmide çıktı. Dediğim gibi Panigale'den türetildi. Panigale iki yüz on beygirler üstündeyken bu motor iki yüz sekiz beygirler civarındaydı. Söylediğim üzere önde karenajı yok. Daha saldırgan bir far düzeneği var. Bu kanatlar gerçekten bu arada downforce uyguluyor. Bunları sökünce özellikle İstanbul Park'ta yanal rüzgarlardan çok etkilendiğimi hatırlıyorum kendi motorumda. Bunlar karbon aksesuar. Öndeki çamurluk karbon aksesuar. Şuradaki şasi korumalar yine aksesuar ve karbon. Bunlar yine karbon. Arka çamurluk karbon. Şuradaki kuyruk uzatma yine karbon. Dediğim gibi bunun sahibi karbona sokup çıkartmış motoru. Motorun üzerinde standart gelen Marchesini Forged jantlar var. Bunlar biliyorsunuz alüminyum dövme ve standarda göre daha hafifler. Bu sayede, e, virajlarda daha atik, daha rahat kontrol edildiğini söyleyebiliriz. Ducati yazısının siyah olması bu noktada motorun iki bin yirmi dört model olduğunu gösteriyor. Yeni kasasında arka maşa artık böyle tek taraflı maşa değil, çift taraflı Panigale'den alınan maşa. Bir diğer farklılık da iki bin yirmi beşlerde artık Street Fighter'lar Panigale'nin direkt birebir aynı motor konfigürasyonuyla üretiliyorlar. Bu da şu demek oluyor, her ikisi de iki yüz on altı beygir. Burada ise söylediğim gibi iki yüz on beygir üstü Panigale'ye karşı iki yüz sekiz beygire indirilmiş, daha kullanılabilir hale getirilmiş. Motorun üzerindeki kuyruk yine opsiyonel, bu bir aksesuar aslında. Öne geldiğimizde yine bu Rizoma benzin kapağı falan hep aksesuar. iki yüze altmış dimdik bir lastiği var. O da motorun duruşunu böyle öne doğru yatık gösteriyor. E, nerelere kadar indiğimize bakacak olursanız şuralara kadar inmişiz ki iki yüz altmış lastikli buralara inmek gerçekten <laughs> bilmiyorum ben mi yaptım yoksa demin Eren sürdü o mu yaptı yoksa sahibi Aras mı yaptı? İşte orasını bilemiyorum ama süren her kimse güzel iş başarmış gibi görünüyor. iki bin yirmi beşte değişen bir konu da göstergesi oldu. Ben bunun göstergesinden de son derece memnundum. Hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle analoğa benzeyen güzel bir devir göstergesi var. Hızı da şu tarafta görebiliyorsunuz. Bunların çeşitli, e, verilerini, çekiş kontrolleri, öndeki teker kontrolünü falan hep buralardan ayarlayabiliyorsunuz. Yine S modelinde ne var? Burada gördüğünüz Öhlins elektronik, e, gidon amortisörü var. O da güzel bir özellik. Modları ve seçenekleri kullanması son derece kolay. Buradaki iki düğmeden tak tak okeylerine basarak, e, şuradaki iki kolonu rahatça ayarlayabiliyorsunuz. Ducati Streetfighter V dört S'i güzel bir yolda şöylemesine sürdük, gazladık, geldik. Sizin için yorumladık. Bu kısa testlerimizi nasıl buluyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazarsanız bunlara devam edebiliriz. Motor gerçekten çok lezzetliydi.
Gelin beraber sizinle biraz gazlayalım ve motor hakkındaki yorumlarımızı izleyelim.
Oo. Öncelikle bunun ne olduğundan bahsedelim. Bu motor Ducati Panigale V dört S'in e, aslında yol versiyonu. Gidon daha dik, daha az giysi var gördüğünüz gibi. Sonuç olarak yolda kullanılan e, Panigale V dört S diyebiliriz bunun için. iki yüz sekiz beygir gücü var. Bütün donanımlar neredeyse Panigale ile çok benzer. Şöyle bir güzelliği var bu motorun. Motorda full elektronik Öhlins var. Dolayısıyla yol konforunuzu arzu ettiğiniz stilde ayarlayabiliyorsunuz. Spor derseniz spor, yol derseniz yol, gürültü, gani, <laughs> bol bol. Uuu, bebeğim. Frenler tabii ki Ducati'den bekleneceği gibi Brembo'nun en üst serisi var. Vay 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 vay. Bir de tabii bundaki bu monster pozisyonu, yani sanki bir e, muscle bike'a, yaratığa oturmuşsunuz gibi oturduğunuz pozisyon gerçekten müthiş. Vay arkadaş. Araba var. Bu motorun asıl gücü acayip kısılmış durumda Euro beş emisyonu sebebiyle. Şimdi Euro beş Plus'ı da çıktı. Onda bildiğiniz gibi birazcık görüntü de değişti. Motor özellikleri bir parça değişti. Ama yine beygirler e, gayet yüksek. Bu motorun iki yüz sekiz beygirlik gücü sizi korkutmasın. Tabii ki yani acemi insan için değil, ilk motor olmaz. Ama e, çok kolay kullanılabilir güzel bir güç bandı var. Aşağıdaki egzoz Euro beş, onu söküp de eğer trafikte başınız derde girmeyecekse kendi orijinal egzozu takarsanız motor gücü daha da artıyor. Sizin için şurada biraz gazlayalım. Gazlarken de hissiyattan bahsedeyim. Şimdi bir kere içinde oturuyorsunuz. Sağa sola sarkmak son derece kolay. Çünkü ergonomisi tam buna göre. Arkada iki yüz altmış on yedi acayip sivri bir lastik var. Bu lastiğin tamamını kullanmak her zaman çok mümkün olmuyor. Çünkü o kadar yatırabilmeniz için çok hızlı olmanız lazım. Sesler yıkılıyor. Buralarda <laughs> buralarda yolun karakteri bu hızla gidince full değişti. Kendimi motora çok güzel sabitleyebiliyorum. Ergonomik olarak son derece iyi bir noktada.
Sessizliğime bakmayın. Buralar gerçekten bu aletle, bu aletteki lastiklerle çok güzel dönülüyor. <laughs> Bu motoru çok uzun süreden beri kullanan bir arkadaşım var, Ali. Şimdi isterseniz yukarıda Ali'yi sizin için konuşturayım. Bir ara ben de sahibi olmuştum. Biz buna üç yüzde giden G S diyorduk. Gerçekten hem konforlu hem de bütün gücünü kullanabildiğiniz biçimde gayet güzel gazlıyor.
Evet Ali, şimdi sana bir sorum var. Ee, bu Street Fighter'dan kaç tane kullandın sen?
Street Fighter'dan iki tane kullandım Sinan abi.
Hangileri?
Ee, ilki iki bin yirmi modeldi. Onu yirmi sekiz bin kilometre kullandım. İkincisi yirmi iki modeldi, S P modeli. Onu da on üç bin kilometre kullandım.
Özlüyor musun?
Özlüyorum. Seviyorum da.
Şimdi biraz anlatsana bize motoru, motorun önünde.
Anlatayım.
Tamam, hadi önüne geçelim o zaman.
Hadi geçelim. Street Fighter V dört S iki bin yirmi dört ile beraberiz. Ben iki tane sahip oldum. Bir tanesi iki bin yirmi model, bir tanesi iki bin yirmi iki modeldi. Ee, bir tanesi düz V dört S'ti bundan, yani elektronik amortisörlü olan. Onu yirmi sekiz bin kilometre kullandım. Çok memnundum. Arıza çıkarmadı. Ee, güzel turlar yaptık. Sonra onu sattım. Karbon aksesuarlı S P'yi aldım. İşte onun jantları falan karbondu. Sürmesi daha rahattı. Virajlara daha hızlı girip çıkabiliyordu. Ondan da memnundum. on üç binde onu kullandım. Bu arada ikisinde de egzoz vardı. Ee, güzel anılar yaşadık. Ben memnundum. Seviyordum S-, V dört S'i.
Evet, şimdi Eren Bey e, bir, bir tur attılar. Ne diyorsunuz efendim?
Çok güzel.
Ne diyorsun eski haline göre?
Ee, bana göre biraz daha büyük geldi. Geç, gel, şey, Tuono'dan herhalde. Ama inanılmaz konforlu. Daha iyi dönüyor geçmişe göre. Ama uzun bakmak lazım.
Gaz nasıl? Gaz nasıl gaz?
Gazı daha iyi. Gazı daha iyi. Daha hızlı geliyormuş gibi hissettiriyor. Ama şey yani ayar yapmak lazım. Daha doğrusu tanıdık hale gelmek lazım.
Böyle bir test yapmışken günlük kullanım ve genel masraflarla ilgili de bilgi vereyim istiyorum. Yakıt deposu on altı buçuk litre. Yakıtsız ıslak ağırlık yüz doksan üç kilogram. üç yüz üç yüz gitmezseniz bir darlık gününde altı yedi litre arası tüketiyor. Dolayısıyla bir depo ile iki yüz kilometre üzerinde menziliniz oluyor. Bakım aralıkları yılda veya on iki bin kilometrede bir. İlk bakım bin kilometrede. Rodajı önce bin sonra iki bin beş yüz kilometreye kadar sürüyor. iki yüz sekiz beygiri çıkartabilmek için Ducati buna da Desmo koymuş. Ancak Desmo kayışlı değil, zincirli. Bakım aralığı yirmi dört bin kilometrede bir. Biraz da paradan konuşursak kaskosu motorun değerinin yüzde beşi kadar tutabilir. İkinci el değeri Ağustos iki bin yirmi beşte iki bin yirmi bir model için yedi yüz doksan bin lira iken iki bin yirmi dört modelde bir nokta üç milyona kadar çıkıyor. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde V dört S'in fiyatı ise bir milyon sekiz yüz elli sekiz bin lira.
Kağıt üzerinde iki yüz sekiz beygir yazıyor oluşu insanı başta çok korkutabiliyor. Ama bence hiç önemli değil. E, gazı böyle sonuna kadar açabildiğiniz güzel bir ayarı var. E, bu sayede her yerde çekişi, gücü çok rahat kullanabiliyorsunuz. Evet, ilk motor olmaz ama her yerde kullanabileceğiniz güzel bir hafta sonu motoru olur bu motordan. E, sizler nasıl buldunuz? Aşağı yorum yazarsanız beraber konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı, hype atmayı ve aşağı yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.